Güney Kore'nin başkenti Seul'den herkese selamlar. Sabah bir uyandım, her yer bembeyaz, kar yağıyordu. Şimdi kar yağışı durdu ama sabahtan beridir baya baya yağdı. Sonra yağmura döndü ve kar, kış, soğuk şartlarda Güney Kore'mizi gezmeye devam ediyoruz. Şimdi otobüs durağındayım, otobüs bekliyorum ve Güney Kore Seul'ün çok güzel bölgelerine gidip beraber bugün gezeceğiz. Otobüs durağındayım. Kore'deki sistemlerde otobüsler için ayrı yol ayırmışlar. Gördüğünüz gibi bakın burada trafik akıyor. Arabaların gittiği yol burası ve otobüsler için de ayrı bir yer yapmışlar. Burası, bu yol sadece otobüslere özel. Karşı tarafta trafiğin diğer tarafa aktığı yer. Benim otobüsüm geldi. Bu 601 numaraya binecektim. Geldi ve sizlere gezimize başlamadan önce Güney Kore'deki şehir içi otobüslerini göstermek istiyorum. Otobüsümüz geldiğinde metro otobüs bileti var bende bir tane. Bilete basacağız. Hello. Böyle benim kartım cüzdanımın içine bastım. 1500 kesti. Ve otobüsler bu şekilde Güney Kore, Seul'deki otobüsler. Böyle şöyle oturalım buraya. 1500 won ödedim otobüse binmek için. Onun da fiyatı 1 dolar 10 sent gibi bir fiyatı var. Yani bir 35 Türk lirası gibi bir fiyat belediye otobüsleri. Girişte kartı basıyoruz ama bitmiyor. Çıkarken de şurada bir kart basma yeri daha var. Oraya da inerken basıyoruz. Hem girerken hem çıkarken basıyorsun. İnerken de para iadesi falan alıyorsun. Yani gittiğin mesafe kadar ödeme yapıyorsun. Ve her yer dışarıda bembeyaz. Şu an tabii yağmura döndü kar. Sabah daha fazla lapa lapa yağıyordu ilk dışarı çıktığımda. Ve soğuk havada gezmeye devam ediyoruz.
독립운동원 통합 카드입니다. Lift 서대문 Seoul Metropolitan Office of Education. 안전한 학교, 든든한 동행. 서울시.
Şimdi ise Seul'de Shinchon isminde bir bölgeye geldim. Bu Shinchon bölgesi Seul'ün en ünlü ve en güzel yerlerinden birisi. Ve şu anda yürümek o kadar zor geliyor ki yerler artık buz tutmuş. Bayağı bir kayıyor yerler. Düşmeden yürümeye çalışıyorum. Yerler artık buz tutmuş ve geldiğim Shinchon bölgesinin giriş yerleri burası. Bu Shinchon neden çok mu ünlü? Burası en başta Seul'ün öğrenci bölgesi, yani üniversite bölgesi. Yani en çok Korelilerin olduğu, yani gençlerin, Üniversitelilerin yaşadıkları bölge burası. Benim bildiğim 2 adet üniversite var sadece Sinchon bölgesinde. Ve bu yüzden burada öğrenciler çok olduğu için eğlence bölgesi de burada ağırlıklı. Gece hayatı, barlar, klaplar, kafe, restoran, eğlence yerleri burada fazlasıyla var. O yüzden dedim hadi Güney Kore'nin bir öğrenci bölgesini beraber görelim, keşfedelim. Aynı zamanda öğrenci bölgesi olduğu için de burası Seul'ün en uygun, en ucuz tarafları da burasıymış. Konaklama için olsun, yeme, içme gibi daha uygun fiyatlı yerler burası. Yani ben Insadong bölgesinde konaklıyorum ama siz ucuz bir bölgede konaklamak istiyorsanız Sinchon bölgesini düşünebilirsiniz. Yani konaklama, yeme, içme en uygun fiyatlı yerler buralar. Öğrenci yerleri olduğu için. Ve bakalım Güney Koreli öğrencilerin yaşadığı bölge nasıl bir yermiş göreceğiz. Kayıyorum. <laughs> Kayıyorum. Düşüyordum. Düşüyordum abi, yürüyemiyorum. Çok kaygan yerler. Bu da kırılmış, bu da. Buna tutunayım dedim. Tutunduğum direk bile kırık çıktı. Neyse, şimdi Sinchon'un en güzel bölgelerine gideceğiz. Ve şimdi Sinchon'un en merkezi, en gezecek yerlerine geldim. Gerçekten de etrafıma baktığım zaman öğrenci ve genç nüfusu fazla olarak görüyorum. Etrafta her yerde kahve dükkanları, kafeler, alışveriş yerleri mevcut, eğlence yerleri var ve burası, yani Sinchon bölgesi belki de Güney Kore başkenti Seul'ün en renkli, en canlı yerlerinden birisi olabilir ki dünyanın neresine giderseniz gidin gençler ve öğrenciler nerede daha ağırlıklı, daha çok varsa orası daha renklidir, daha canlıdır. Görüyorsunuz burada hep etrafta gördüğümüz insanlar hep genç insanlar. Koreli gençler nerelerde yaşıyorlar, nasıl bölgelerde, nerelerde zaman geçiriyorlar? Onları göreceğiz. Tabii bu soğuk kış gününde olabildiğince gezmeye çalışacağım. Soğuk yani, üşüyorum çok. Ama sokaklar gerçekten rengarenk. Burada bir fotoğraf çekilme yeri yapmışlar. Herkes buraya gelip fotoğraf çekiyorlar. Oo, çok da güzel bir yer yapmışlar ama ya. Şu koltuk tabii kar olmuş, her yere oturulamıyor oraya ama saksafon görüyorum. Bakın <laughs> kızlar gidiyor hemen şurada. Fotoğraf çekiliyorlar. Etrafta bayağı bir kalabalık var, gençler burada. Gayet de güzel eğleniyorlar. <laughs> Çok güzel olmuş ama. Güney Kore eğlenceli bir ülke. Zaten daha önceki videolarımda da söylemiştim. Kore'yi ben sevdim. Yani yaşamak için de güzel bir ülke olabilir kesinlikle. Eğlenceli ve Kore insanları da eğlenmeyi seviyorlar. Yani böyle evde oturmaktansa dışarı çıkalım, Dışarıda zaman geçirelim, arkadaşlarımıza buluşalım etkinlikleri yapmayı seviyorlar. Sokakları da gayet güzel, mimariler, binalar gayet güzel, sokaklar geniş, her yer ışıl ışıl, canlı güzel sokaklar var. Kadınlar için makyaj malzemesi satılan dükkanlar da var. Burada oturup kahve içebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz mekanlar da var. Yanda tarot falı bakılan yer de var. 5000 yazıyor. Yani 3,5 dolara tarot falı da bakılıyormuş burada. Gelip burada fal bile baktırabiliyorsunuz Kore'de yani. Fal kültürü de varmış demek ki burada. Tarot falcıları da var burada. Ki gece hayatının da en iyi olduğu yerlerden birisi burasıymış. Şimdi bir tatlıcıya geldim. Çok ünlü bir tatlıcı var burada. Koreliler de çok severek yiyorlar. Geldiğim yer burası. Burada böyle meyveli tatlılardan satıyorlar. Ben bundan sipariş ettim. Mandalina var, çilek var, üzüm var. Sadece böyle üzümlü, erikli, mandalinalı gibi çeşitlerden var burada. Bundan şimdi alıyorum. Ve satın aldım. Çok ilginç bir şey. Kore'de geçirdiğim süre boyunca her yerde bunlardan çok görüyordum ve gençler bunu çok iyi yiyorlar ve seviyorlar. Bunun fiyatı 4000 won, yani tam 3 Amerikan doları. Hadi bir deneyelim bakalım nasıl bir tadı var. Böyle meyveleri tatlı kıvamına getirmişler. Şimdi bir çilek yiyeceğim. Böyle tatlı, şerbetli böyle. Çıtır çıtır yapmışlar. Böyle ilginç bir görüntü. Gözde yapmışlar mandalinaya. Yani tatlı haline getirmişler meyveleri. Son yediğim meyve değil, marshmallow. Ya bunu nasıl yiyeceğiz şimdi mandalinayı? Çok sert tamam, taş gibi. Üstüne öyle bir tatlandırıcı koymuşlar ki böyle taş gibi. Çok güzel olmuş ama gerçekten. Beğendim. Kore'de çok ilginç şeyler satılıyor. Böyle meyveleri çok yaratıcı bir şekilde pazarlıyorlar. Çok güzel bir satış olmuş bence. Kesinlikle ben Kore'de yaşayacak olsam seçeceğim bölge Sinchon olurdu kesinlikle ya. Gerçekten burası diğer bölgelerden daha iyi. Daha hareketli, daha böyle gençler olduğu için güzel yer. Burayı sevdim. Yani insanlar takılıyor burada ya. Özgürce. Kimse kimseye de birbirine karışmıyor. Tam böyle öğrenci bölgesi olmuş kesinlikle. Üniversiteler burada. Üniversitede burada olduğu için insanlar öğrenci evlerine burada çıkıyorlar. Hani burada yaşamayanlar olsa bile yani eğlenmek isteyen gençler takılmak için de bu bölgelere geliyorlar.
Kore'nin sokakları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kore'den sizlere birçok video sundum şu ana kadar. Bence Kore güzel. Sizin fikriniz ne? Havada bayağı soğuk olduğu için artık böyle yürürken zorlanmaya başladım. Dedim hadi bir sıcak bir yere oturalım, kahve içelim. Hem de gençlerin de takıldığı böyle kahve dükkanları nasıl, nerelerde oturuyorlar onlara bakalım. Etrafım böyle. İnsanlar geziyorlar. Ana meydan bölümü burası Şinçon'da. Böyle bir kahve dükkanı buldum. Kafe diyor. İçerisi nedir ne değildir hiç bilmiyorum. Ben de rastgele buldum, girdim. Öneri de değil yani, tamamen kendim rastgele girdim. Burada bir kahve içelim hem de bakalım Kore'deki kafe sistemleri nasıl. Böyle bir yere geldik, hem de ısınalım abi. Gerçekten üşüdüm yani, ısınmak lazım. 24 saat açık diyor burası bir de. 24 saat açık ve böyle bir kafeye geldik. Ama güzel bir görüntüsü var. Gayet güzel. Gençler takılıyor burada. İyi ya, burada oturalım bir kahve içelim. Güzel bir mekan. Kahvemi aldım. Böyle sıcak bir cappuccino aldım. Böyle bir görüntüsü var. Üstüne daha içmedim ama kokuları geliyor. Tarçın kokuları geliyor. Tarçınlı yapmışlar muhtemelen. Çok güzel kokusu var. Böyle tarçınlı cappuccino. Bunun fiyatı böyle oturduğum bir kafede 6300 Japon yeni, Kore wonu. O da 5 Amerikan doları yapıyor. Böyle bir kafeye geldim. Böyle bir kafede bir cappuccino'nun fiyatı 5 Amerikan doları. Ne düşünüyorsunuz? Sizce fiyatı nasıl? 5 dolar Güney Kore için pahalı mı? Uygun mu? Tabii Güney Kore biraz pahalı bir ülke. Gelişmiş, ileri seviyede bir ülke. Yani 5 dolara bir kahve içmek Güney Kore için bence gayet normal bir fiyat. Tabii diğer ülkeler için biraz pahalı olabilir ama Güney Kore'de yapacak bir şey yok. Dışarıda da hava buz gibi. Neyse, burada biraz ısınmaya başladık. Sonra gezmeye devam ederiz şimdi. Biraz kahve molası hem de gençlerin nasıl mekanlarda takıldıklarını merak etmiştim. Onu görmeye geldik. Burada bilgisayarda çalışan birçok kişi var. Herhalde ödevlerini yapıyorlar ya da online çalışan insanlar olabilir. Şimdi ise az önceki Shinchon bölgesinden ayrıldım ve gençlerin daha çok olduğu Hongdae isimli bölgeye geldim şimdi. Burası Shinchon'a yakın, yürüyerek yarım saatlik bir mesafe. Ben buraya otobüse binerek geldim ve bu geldiğim Hongdae bölgesi de aynı Shinchon gibi öğrencilerin, gençlerin takıldığı ve eğlence yerlerinin ağırlıklı olduğu yerler. Gece hayatının, gece kulüplerinin olduğu, alkollü mekanların da olduğu, alışveriş yerlerinin, kafelerin, restoranların da olduğu çok renkli bir bölgeye geldik. Sizlere de Güney Kore gezinizde uğramanız ve gezmeniz gereken yerlerden önereceğim bir bölge kesinlikle Hongdae, süper. Ve onun dışında size hayat kurtarıcı bir bilgi vereceğim.
Google Maps uygulaması sayesinde hep gittiğimiz ülkelerde yol tarifi alıp gideceğimiz yerleri bulurduk. Ama Güney Kore'de Google Maps maalesef çalışmıyor. Yol tarifi alamıyorsunuz. Nereye nasıl gideceğinizi göremiyorsunuz. Google Maps çalışmıyor. Onun için Güney Kore'de Naver Map isminde bir uygulama var. Bu bir reklam değildir. Tamamen bir tavsiyedir sizlere. Kore'ye geleceksiniz eğer Naver Map uygulamasını indirin. Yol tariflerinizi, otobüs, metro neyse Naver Map uygulamasından yapıyorsunuz her şeyi. Burası da oldukça turistik bir bölge. Buraları şimdi keşfedeceğiz, bakacağız. Koreliler nerelerde geziyorlar, yaşıyorlar, bunları yine beraber sokaklarda rastgele yürüyerek keşfedeceğiz. Ama buralarda gayet de renkli ve sevdim burayı da. Sabahtan beridir deli gibi kar yağıyordu. Neyse ki kar yağışı durdu ve hava şimdi daha da ılındı ki yürüdüğümüz yerlerde artık kar da yok, yerlerde buzlanma yok. Rahat rahat sonunda yürüyebiliyoruz. Az önce yürürken çok zorlanıyordum kardan ve yerdeki buzlanmadan dolayı. Neyse ki kayıp düşmedik ve şimdi Hongdae tarafını geziyoruz. Klaplar, barlar, restoranlar, birçok şey ne arasınız bu sokaklarda mevcut. Gelin abi, Hongdae Shinchon'dan daha güzel. Shinchon'a gitmeye vaktiniz yoksa, zamanınız kısıtlıysa Shinchon'a gitmeseniz de olur. Bu Hongdae tarafı bence daha iyi. Ve şu ana kadar Seul gezimde en çok beğendiğim ve sizlere de gezmek için önerebileceğim en iyi iki yerden birisi bu Hongdae kesinlikle. Burayı ben beğendim. Onun dışında Myeongdong diye bir bölge. Oranın da videosunu çekmiştim ve paylaşmıştım. Myeongdong ve Hongdae bölgesi benim Güney Kore Seul'deki en beğendiğim favori bölgelerim oldu. Hongdae candır. Upuzun bir cadde yapmışlar burada. Zaten burası Hongdae Street, yani sokağı diye geçiyor. Dümdüz yol üzerinde aradığınız her şeyi bulabileceğiniz eğlence yerleri, gençlerin takıldığı yerler. Hele ki bir de şu an kış zamanında olmamıza rağmen böyle oldukça kalabalık sokakları var. Hele ki bir de buraya bir yazın gelsek, yazın keşfedelim desek buraları çok daha canlı, çok daha renkli olur. Bu sokağı ben çok sevdim. Yürü yürü bitmiyor, dümdüz bir sokak, rengarenk yerler. Bu sokaklar yürü yürü bitmiyor. Bayağı bir dümdüz yürüdüm. Ve sonu olmayan bir sokak burası. Bayağı bayağı bir canlı bir yer. Daha fazla dedim bu ana cadde üzerinde yürümeyeyim. Hadi dedim biraz da ara sokakları gezelim. Ara sokaklarda neler var bakalım. Bu Hongdae gerçekten benim en çok hoşuma giden yerlerden birisi oldu. Bu Seul'de. Hatta bence favorim diyebilirim. Çünkü o Miyadong bölgesini de önerdim sizlere. Çok güzeldi ya ama o Miyadong'da daha çok böyle alışveriş yerleri ve sokak yemekleri ağırlıklı olan bir bölge. Ama inanılmaz kalabalıktı. Burada en azından eğlenceye yönelik ve gençlerin daha çok olduğu bölge olduğu için burası benim daha çok hoşuma gitti. Evet ya, yaklaşık bir 4-5 gün oldu Güney Kore Seul'de geziyorum. Bu 4-5 günde en çok hoşuma giden yer Hongdae olabilir. Bir daha Seul'e gelirsem konaklayacağım yer özellikle Hongdae veya buraya yakın Shinchon bölgelerini seçebilirim kesinlikle.
Yani ara sokaklara girdiğimizde bakın burada bir sürü böyle alkollü mekanlar da var. Eğlenebileceğiniz, dans edebileceğiniz müzikli mekanlar var. Bakın burada hem yemek yenecek her yer hem de alkollü takılabileceğiniz mekanlar bir sürü mevcut. Yani insanlar buraya geliyor eğlenmek için. Demek ki Güney Kore'deki eğlence hayatı, gece hayatı denen olaylar şu anki bulunduğum yerde en ağırlıklı olabilir. Bakın burada da son ses müzikler, eğlence mekanları ki saat şu an daha erken. Bugün günlerden cumartesi. Hafta sonu en canlı olacak gün ama saat erken. Şu an daha akşam saat 6-7 civarları. Hava yeni karardı. İnsanlar da yeni yeni gelmeye başladı. Hele ki birkaç saat sonra burası bayağı bir canlı olacak bölge. Bakın abi. Gelin buralarda takılın, eğlenin. Gayet de canlı güzel yerler ya. Koreliler buralarda. Sevdim abi Kore. Tekrar gelmek isteyebileceğim ülkelerden birisi kesinlikle. Tekrar tekrar gelebileceğim, içime sinen eğlenceli bir ülke ama kesinlikle gelirsem yazın gelirim bir dahakine. Asla kış vakti bir daha Kore'ye gelmem. Yazın gelinir buralara. Gece hayatı başlamış bile. Örneğin gece kulüplerinden bir tanesi. Saat daha erken ama başlamış bile ya. Burada Kore'de demek ki gece hayatı erken başlıyor. Nereye baksam barlardan görüyorum. Erken başlıyor Kore'de gece hayatı. Akşam 7'de hemen insanlar mekanlara gelmeye başlamışlar. Yani gece hayatı genelde Asya ülkelerinde zaten bu şekilde erken başlıyor. Yani Türkiye'de gece hayatı çok geç başlar. Yani gece kulübüne mi gideceksin? Gece 10-11'den sonra gidersin. 3'te 5'te çıkarsın Türkiye'de. Buralarda gece 11-12'yi beklemiyor insanlar. Takılmak için işten çıktıkları gibi hemen mekanlara gidiyorlar. Asya'daki çoğu ülkede zaten akşam 6-7 oldu mu, 8 oldu mu gece hayatı erken başlar. Genelde de erken biter. Ya da Kore veya bazı ülkelerde yine sabaha kadar devam eden yerler var. Tayland gibi özellikle. Ama burada dediğim gibi akşam 7-8 oldu mu gece hayatı başlıyor. Bakın karşıdaki mekanlar her yer full şimdiden. Ki cumartesi olduğumuz için erkenden de çıkmış insanlar görüyorsunuz. Her yerde genç nüfusu fazlalıkla, ağırlıklı. Tamamen eğlenceye yönelik yerler olmuş. Çok canlı sokaklar. Sonuna kadar oldukça canlı. Sevdiğim bir bölge oldu. Yürümesi de gezmesi de keyifli.
Her sokakta gördüğünüz gibi müzikler, eğlenceler, güzel renkli renkli sokaklar, ışıl ışıl her yer, oldukça canlı. Süper. Burada bir sürü böyle kreplerden, pankeklerden satıyorlar. Böyle çeşit çeşit tatlı dondurmalar, böyle şeyler sevenlerin kesinlikle <laughs> gelip uğraması gereken yerler. Bayılıyorum ama fiyatlar pahalı. Mesela şöyle pastalar ortalama 30 bin, 40 bin falan diyor. Yani bir 20 dolar, 30 dolar civarına böyle pastalar satıyorlar. 20-30 dolar abi oldukça pahalı. Yani 20-30 dolara pasta satılıyor. Tabii Güney Kore pahalı bir yer ama buraya geleceksin abi, paranı biriktireceksin. Geleceksin burada bir güzel tatilini yapacaksın ya. Canlı canlı yerler. Bak burada da fotoğraf yeri. Gençler buraya geliyorlar. Burada böyle bu şekilde böyle fotoğraf çekiliyorlar. Ve hatıra fotoğraf şeyleri var böyle. Fotoğrafçı dükkanları. Kendi kendine fotoğraf çekiyorsun orada. Bak burada da bir tane tarot falcısını bulduk. Bir tane fal dükkanı var. Az önce de bugün bir tane bir yerde görmüştük falcı Şinçon'da. Burada da bir tane bulduk falcı. Bayağı fala inanıyor demek ki bu Koreliler abi. Bak burada da yine tatlıcı dükkanlarından var burada böyle bir sürü. Tatlılardan satıyorlar burada. Seviyorlar abi. Kore'de tatlı kültürü de gayet iyi gelişmiş. Yani burada şekerlemeci, tatlıcılar, böyle dondurmacılar her yerde fazlasıyla var. Kore'de yani mutfak, yeme içme olayı gerçekten bayağı bir gelişmiş. Yani burada her türlü yiyecek içecek bulabiliyorsunuz. Tatlısı, yemeği, deniz ürünü, her türlü et. Kore mutfağı muazzam, çok iyi. Hediyelik eşyalar, her şey var burada fazlasıyla.
아픈 마음이 남지 않도록 안녕 멀어지는 나의 하루야.
Çok güzel bir sokak eğlencesinin olduğu yere geldik.
아이고
Burada sokak gösterisi yapıyorlar.
더럽게 내가 바라던 세계
<laughs> Klip çekiyorlar herhalde. Bayağı bir kalabalıkta onları izliyor burada.
사로잡아대 Fragile, anti fragile.
Çok iyi.
난 지금 on my way.
갖다 버리던 너의 별이 트랙. Now you know my name. I'm anti-fragile, anti-fragile. Anti-T-T-T-T, fragile, fragile. Anti-T-T-T-T, fragile. Anti-T-T-T-T, fragile, fragile. Anti-fragile, anti-fragile. You can't break it, baby. Rock it, rock it, baby. Alright, you can't change me, 가자. Gonna break, gonna break, up, up, up. You can't break it, baby. Rock it, rock it, rock it. Alright.
Adamlar eğleniyor ya. Kore'de hayat kesinlikle var abi. Bu geldiğim Hongdae %100 diyorum. Benim Güney Kore'deki en beğendiğim bölge oldu. Zaten yürü yürü bitmiyor. Hangi ara sokağa girersek girelim. Burada bir ara sokak, orada bir ara sokak, orada ara sokaklar, burada her yerde. Gerçekten bu Hongdae çok büyük ve eğlence anlamında çok gelişmiş bir yer. Yani sayısızca, yüzlerce, binlerce gece kulübü, eğlence yerleri, mekanlar, barlar mevcut ve sizlere de bugün bu videoda kısacası Güney Kore'deki eğlence hayatının, gençlerin en çok takıldığı, gece hayatının en çok olduğu sokaklardaki bölgelerin sokaklarını ve kültürünü göstermeye çalıştım Güney Kore'nin. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Burada kapatıyorum bu videoyu. O zaman dostlar, diğer Güney Kore videolarında görüşmek üzere.